Terk edilmiş, viran olmuş ocaklar. Yalan pelesenk olmuş dillere. Yokluk mertliği bozmuş, yiğitler el açmış kirli düzene. Sevenler sevdiğine mahcup edilmiş. Ekmek teknesi dağılmış bozuk mayadan. Cehalet baş edilmiş, akıl kovulmuş yabana. Gemi azıya almış, parlamış arsızlar. Dipsiz bir kuyuda çaresiz boğuluyorsan, pamuk ipliğine bağlanmışsa hayatın, tüketme umutlarını. Dün yaptın, tekrar yaparsın. Yaşama, yaşatma arzusu her daim göğsünde. Tırnaklarınla merdiven açacaksın kuyunun çeperine. Tırmanınca yukarı özgürlük şarkıları haykır. Bir meşale olsun sol elinde. Gururla başını kaldır, gökyüzüne bak. Ayın göz kırpmasıyla başla gülmeye. Gülünce evrende güller açacak. Kapanacak eski kapılar, yenisi açılacak. Gül ki herkes gülsün, gül ki ruhun bedenine sığmasın. Gül kardeşim, gül. Gülmek yeniden insan olmaktır. Dünya seninle dönüyor. Güneş doğacak, aydınlık bir daha şafakla kendini gösterecek. Ağustos böceği yaz günü şarkısını söyleyecek. Karınca filozof edasıyla atarlanacak. Sakladığımız zamanın zamanı gelecek. Hayaller maviliklerde belirecek. Güzel günler, güzel günler göreceğiz. Koca şair yalan mı söyleyecek? Koca şair yalan mı söyleyecek?
Koca şair yalan mı söyleyecek?